Anten dolu. Çatıya çıkıyor antenin.
Oha lan. Geldi Fırat. Köşede.
Köprüde mi?
Bu M16 A4'ünün içine tüküreceğim ya.
Dikkat et. Şuraya dikkat et. Antene dikkat et. Antenin altta adam var. Seni görür şurada. Şu işarette köşede var ya.
Aa, adamı görüyorsunuz mu? Benim baydığım adamı kaldırıyor. Bak bak bak. Koray
Gördüm gördüm.
40 yıllık yoğurtçuyum,
abi gördün mü? Vur abi vur.
Evet gördüm. Fırat.
böyle kase görmedim.
Vur vuracağım onu.
Ya adamın canı bir ya.
İndir abi.
Kafa attım.
Ha. Tamam, bizim orada adam kalmadı.
Üf.
Mermi bitti M16 A4'te ya.
Anten var anten. Antendekini ben baydıydım. Tamam onlar da gitti.
O da öldü tamam. Aa yine aynı Hulk. Prensle Hulk.
Seni bir lootluyorum. Silahım yok çünkü.
Tamam.
Zaten de var idi abi.
Öbür kartı al. Öbür kart nerede?
Aşağıda.
Ben alıyorum, ben alıyorum.
Loot'u çok kötü.
Oo vuruyor bana atıyor.
Gördüm gördüm. Shutting'den kalktı geliyor. Geldi. Görünmüyor. Of, dörtlü geliyorlar. Öldük.
Vallahi dürbün silah yok.
Yok. Ya hiçbir silahım yok. Yapma ya.
Ha? Siz kimsiniz?
Arkadan sıkıyorlar.
I got supplies.
Ha, sakin.
Watch out.
Taraf. M24 kaldırın.
Kim hepsi?
Üf.
Bitmedi galiba. O gizli yer var ya, Emirhan'ın öldüğü yer. İlk başta. Orada olabilir. Ha, Emirhan oradaymış zaten.
Yok la, kimse yok ya, bitti.
Ha, tamam aynen.
Kimsecikler kalmadı.
Hayırdır diyeceğim.
Abi sargısı.
Abi şortuk nece bakın. Şuraya bakın, şuraya şuraya.
Watch out.
Ağacı bombalayın.
Neyle bombalayayım oğlum? Çıkarıp ayakkabıyı fırlatıyorum oraya.
Ya, Emirhan bizden çok şey bekliyorsun.
Yap.
Abi çıkıp giriyorum Discord.
Nereye Emrah bir daha göster bakayım.
Marked a location.
Ya canı az ya.
O işareti koymayaydın iyiydi.
Abi işaret at diyorsunuz.
Tamam Jotin gel. Oynayayım mı la oraya?
Ben anlamam.
Bayıldı o.
Siz ikiniz gidiyorsunuz, ben burada kalıyorum.
Aa arkadaş yukarıda kayada kayada. Bakıyor.
Baygın çekiyorum.
O da bayıldı. Kaç kişi oğlum bunlar ya?
Abi sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
Ha. Abi ben de oyun kastı diye ne bıraktım oraya.
Tamam.
Oyun fena kastı da.
Aha gene kastı geliyor. Helikopter geliyor. Büyük helikopter.
Nerede?
Topuk yaptı. Duman atıyor.
Adamlar indi karşıya ya. Hala sıkıyorlar ya terbiyesizler.
Ulan beni Allah'tan görmediler ha.
1.48. Ulan helikopteri patlatmışlar.
Dur.
He.
Helikopter geliyor gene. Abi mermim kalmadı ya.
Aynen 11 tane mermi var.
Haydi bakayım.
Adam düştü la helikopterden.
Bir tane daha atladı. İki kişi atladı. Bir tanesi şurada bir yerde olmuş.
Osuruk vardı bir de osuruk.
Ne osuruyor lan bu?
Düştü düştü. O ilki de düştü. İkincisi de düştü. İkisi de gitti.
Abi M24 burada.
I got supplies.
Nerede? Tamam.
İşaret koydum.
Onu ben bir alayım.
Adam
Arkadaşların kartlarını almaya gelmeleri lazım.
Yat aşağı Abdurrahim.
Aptır.
İbrahim Albayrak.
Aptır.
Siyaset uzmanı mısın be? Bak espriye bak.
<laughs> Açın kapıları, açın camları.
şu helikopteri çekeyim.
Arkadaş.
Hadi bir yere oynayalım ya.
556 istiyorum. Hadi gidelim ya.
Severni'ye oynayalım. Severni'ye hiçbir şeyimiz yok.
Gözünü seveyim. 556 yok, bir şey yok.
Biraz var 556. Vereyim 40 tane. Emirhan gel. Gel gel gel.
Bana da versene abi.
Yok oğlum bende 40 tane kaldıydı.
Hadi hadi hadi.
Bir tarafa oynamamız lazım. Hiçbir şeyimiz yok. Ne kadar kötü loot ya.
Emirhan bagaja bırakıyorum biraz. Ben de bırakayım.
Abi benim hiç canım yok.
Hayır.
Bagaja bak.
Üf.
Bagaja bak, bagaja Emirhan.
Adam çatıda. Yok çatıda değilmiş.
Bakacağım abi bekle.
Arkadaşı geliyor.
Abi içeride.
Tamam. İki kişilermiş.
Üf.
Adamlarımızın kartını alıyor.
Adamdaki loot'a bak ya.
Lan bot. Kiliseden atan var. 3 katlı da.
Oha ya.
Eli gel Eli.
I got supplies.
Ya utanmadan bir de oradan buraya sıkıyor ya.
Hadi gel. Göster lan, göster lan.
Abiciğim.
Can sarıyor ya.
Nerede?
Abi bu...
Neyle oynuyorsun?
Kiliseye bir gel.
Öndeyim, roketleyim abi.
Abi göstermiyor ki.
Oğlum kale mi atıyor bize? Kaleye dikkat et. Kale atıyor.
Diyor yani kalenin dibinde bir taş olaydı.
Oha ya.
Abi adam şurada bug'da.
Abi üstüne sıkıyorlar.
Marked a location.
Bug'dan görünüyor, adam orada pusuyor.
Nerede pusuyor?
Bak şu 3 katlının en alt katındaydı.
Kaleden atan var mı? Kalede de var adam. Kırmızılar kaleye gitmiş.
Evet kalede adam var. Kalede adam var.
Arkadaşım.
Üstte var.
Bir dakika başı bıraktık. O evde mi Emirhan?
Evet 3 kattadaydı.
Kapılı evde.
3 katlı mavide.
Hayır değil değil, 3 katlı da var.
3 katlıdakini biliyorum ya.
Ha ekstra zannettim. Bir dakika. Yandan oraya geçelim. Emirhan'ın gibi geçmek lazım.
Tamam 3 katlı bayıldı. Oyna oyna. 2 kişiler 3 katlıda. Arkadaşını kaldırıyor. Roketle roketle roketle. Kim geliyor benimle?
Arkandayım. Ulan surata vurdum.
Ya bu bak bombalarım dalma abi, bombalarım.
Haydi bakayım yallah lobi.
Bu ne abi? 2 dakika sürsün daha. 2 dakika ya. Hadi üstte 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 üstte.
I got supplies.
Üsttekiler.
Üstü kim aldı lan?
O helikopterle vurduk ya,
Biz aldık ya abi, biz
Üstte abi
arkadaşlarını kaldırdı büyük ihtimalle.
aldık.
başkaları.
Bakıyor bak üstüncü üst.
Çok yanlış adamların helikopter üstünü aldı.
Abi isterseniz helikoptere gidebiliriz ya.
Ulan biz orayı alacağız diye. Kimlerle kapıştık oğlum? Kimlerle?
Alan dışı kalacak oğlum onlar.
Beyler fazla roket varsa alırım.
Ya ben de RPG alırım ya.
O adam orada da keskin nişancı var.
Abi nerede ne biliyor musun?
Var var.
Biz bıraktık AMR'yi o silahı oraya.
AMR almış.
AMR'yi almış adam.
Vay AMR. Oğlum burada adam var.
Lan burada adam.
3 katlı lan.
Oha!
Oba. 3 katlı da mı?
3 katlı da değil, yerde.
Yerde.
Yerde. 3 katlı önünde bak. Şurada, tam şurada. Tam şu çalılık var ya. İlerideki çalılık.
Taşın orada.
Hı hı, arkada. Ama tam ortada. Hatta köşeye, en köşeye roket atar.
Arkaya geçmiş, arkaya geçmiş. Arkaya geçmiş.
Watch out!
Adam burada, adam burada. Duvarın arkasında.
Supportluyorum.
Bir baydı zaten.
Baydı mı?
Emirhan bana gelmen lazım hızlıca. Aynen, Emirhan baydı.
Baydım abi.
Tamam.
O değil de cana bak, beni de alıyordu vallahi az daha.
Adama bak pusmuş ya.
Ya tam bir Fatih mi lan o? Baktınız mı kimmiş?
Yok Fatih değil, Fatih değil. Deniz inşallah.
Fatih'in ikinci hesabı olmasın? Al bırak sen.
M4'ü var beyler.
Konuşacaktı o galiba.
Deniz. Ben alırım.
Roketleri falan var. Şu otomatik susturucu bıraktım, alan alsın.
Araba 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 geldi. Bizim maviye.
Bizim mavi?
Hangi araba?
Yani o helikopter olan hangara.
Yok artık.
Yuh be.
Öndekiler mi geldi acaba?
Attım bir tane varsa çekeyim diye.
Galiba onlar oldu.
Duydum duydum. Ön tarafa vur. Ön tarafı roketle. Ön duvarı roketle. Aynen aynen aynen.
Baygın.
Burada kıyafeti var baygın.
Şurada.
Watch out!
Rush.
Oo adam burada la.
Adam
Burada. Duvar arkası.
Dikkat edin, cam basıyorum ben.
Arabanın orada.
Bu arabayı patlasın. Ayaklarından vurdu lan. <laughs>
Allah.
Nerede adam?
Bir tanesi de öldü öldü bittiler.
ya bende oyun bug'da ya.
Kıyafet olmayan varsa kıyafet var bunda. Gelin alın.
Police Station.
Şu adamlar nerede ya?
Aha önünüz araba. Mavi evler. Roketle roketle roketle. Alo.
Gördüm.
Arabadan mı düştü lo? Kulübeye girdi orada. Roketle kulübenin arkasını roketle. Kulübenin arkasına.
Ölecek.
Tamam. Abi.
Diğer taraftan kulübenin üstüne atlayın.
Hepsi.
Gittiler hepsi.
Abi hemen ölüyorlar ya.
Bir de RPG'm olsa.
Adamın hem
RPG'm orada vardır
Gel gel var.
kıyafeti var.
inşallah.
RPG var, içeri gel.
RPG var burada, RPG var.
M3'e birden gına geldi artık ya. Adama bir saat sonra giriyorum hemen.
E şimdi bir adam mı arayacağız burada? Sağlam adam çıkar.
Bir şey diyeceğim.
Madara olmayalım. Hı.
Şey yap. Arbelet at. Bende arbelet var.
Ya o kadar da değil ya. Mezarcı mıyım oğlum?
Nerede ki adam?
Aşağı evde.
M24 deneyeceğim. Benle oyna. Adam yukarıda. Aa, ikinci kat. Ona yakından deneyeceğim.
Tamam ben de tavayla saldıracağım.
Gel gel. Gel arkamdan. Gel arkamdan.
Dur abi dur dur dur.
Geliyorum.
Bekle Fırat abi. Çok önden gidiyorsun abi. Sen M24'le biz tavayla saldıracağız abi hadi.
Üst katta mıydı lan? Aa, burada burada.
Bitmedi mi? Bitmedi mi?
Aa burada.
La adam bir de şey atıyor
Abi bitirdik.
Üf.
ya. Bomba atıyor.